Şimdi Ermenistan'da durum böyle. Karışıklıklar sürüyor. Daha ne kadar sürecek belli değil. Tablo ortada. Peki savaşın kazananı Azerbaycan'da neler oluyor? Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev dün Fuzuli ve Cebrail şehir merkezlerini gezdi. Aliyev'in zafer turuna ilişkin detayları ve Azerbaycan'daki elbette bütün gelişmeleri, son gelişmeleri Bakü'den muhabir arkadaşım Fatih Avanos bizimle paylaşacak. Günaydın diyerek pası Fatih'e atalım.
Günaydın, iyi yayınlar dileriz. Evet, Ermenistan tarafını haberlerimizde izledik. Sokaklar karışık, hükümetin istifası isteniyor. Paşinyan'ın aslında e, durumu kritik. Ama Azerbaycan tarafına baktığımızda da burada yüzler gülüyor. Bunu ifade edebiliriz. Dün tabii ilk kez Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bölgeye gitti. Cephenin güney hattına gitti ve burada tabii giderken, cephe hattına giderken Füzuli şehrinde vatandaşlar konvoyunu durdurdu. Büyük bir sevgi gösterisi vardı İlham Aliyev'e ve tabii onlar için de şaşırtıcıydı. Bizim için de sürpriz oldu. Bir anda eşi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva'yı da aldı. Kendi aracını kendisi bizzat sürüyordu e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve önce Füzuli'ye giderken tabii orada vatandaşlar Horadiz'de yolunu kesti. Büyük bir sevgi gösterisi vardı. Aracından indi, vatandaşları selamladı. Karabağ Azerbaycan'dır dedi ve büyük bir coşkuyla da oradan uğurlandı ve yine devamında Füzuli'nin köylerini gezdi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve devam etti. Cebrail'e kadar indi, güney hatta kadar indi. Burada da incelemelerde bulundu. Burada da yine e, zırhlı bir askeri araca geçti daha sonra. Cephe hattında Azerbaycan ordusuna ait. Yanında yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva vardı. Mihriban Aliyeva videoya kaydetti. Kendisi aracını sürdü ve gerek Mihriban Hanım'a gerekse de işte video sayesinde Azerbaycanlara düşüncelerini paylaştı aslında. Orada harabelere dönen sivil yerleşim yerlerini gösterdi. Bu dağlar artık bizim dedi Mihriban Hanım dedi. Ve yine Aras Çayı'nı gösterdi. Artık buralar Azerbaycan ordusunun kontrolündedir dedi. Burası Azerbaycan-İran sınırı dedi. Artık bu sınıra dostluk sınırı diyeceğiz dedi. Çünkü bu sınırda yaklaşık iki ay önce Ermeni askerler görev yapıyordu. Artık Azerbaycan ordusu orada, o noktada. Ve devamında da Cebrail şehir merkezinde bir konuşma yaptı aslında. Bir tane bile ayakta bina yok dedi. Sadece askeri binalar var. Şehirden, bizden kalan hiçbir binayı ayakta bırakmamışlar dedi. Bütün kalan yerleşim yerleri, evler, binalar, okullar, kamu binaları hepsi yıkılmış dedi. Ve bunlar için de cevap verecekler. Uluslararası mahkemelerde hesap verecekler dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Uluslararası kurumlar, uzmanlar buraya gelecek ve bütün zarar hesaplanacak dedi. otuz yıl içerisinde bize vurulan zarar hesaplanacak ve onlara tazminat davası açılacak dedi. Bugünlerde hatırlarsınız haberlerimizde gösteriyorduk. Kelbecer'deki ağaçlara kadar kesiyorlardı, evleri yakıyorlardı ve yine Hiçbir elektrik direği dahi sağlam değildi. Tellerini sokuyorlar, e, söküyorlardı. Yine e, direkleri aslında söküp götürüyorlardı. Bununla ilgili de bir açıklaması vardı. Kelbecer'i dağıtan, ağaçları, binaları yakan, kamu binalarına zarar veren ve oradaki ekolojik tabiata zarar verenler de hesap verecek. Onları da takip ediyoruz dedi. Ve Azerbaycan ahalisi buraya dönmeyecek zannettiler. Burası harabe diye buraya dönmeyecek zannettiler. Ama yanıldılar dedi. Hata yaptılar. Biz döndük kendi doğduğumuz topraklarımıza dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Cebrail'den sonra devam etti. İyice aslında hattın güney sınırlarına, İran sınırına, Hüdafer'in köprüsüne kadar indi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve beraberindeki heyet. Orada Hüdafer'in köprüsünde de yine Mihriban Aliyeva ile resim çektirdi. Köprüyü gezdi, Aras Çayı'nı izledi ve oldukça önemli bir gündü. İlk kez artık cephe hattını da ziyaret etmiş oldu. Askerlere de moral olmuş oldu. İlham Aliyev'in tabii açıklamaları oldukça önemliydi. Öte yandan tabii Şuşa'ya artık Azerbaycan Elektrik Dairesi de oraya ışık çekti. Artık Şuşa'daki Yukarı Gövher Camii de eski güzel görüntüsüne kavuşmaya başladı. Minaresi olsun, şerefeleri olsun güzel bir şekilde aydınlatıldı. Artık Şuşa'ya kadar elektrik çekilmiş oldu. Ve yine Ağdam'dan Hankendi'ne Azerbaycan Devlet Demir Yolları'nın bir projesi vardı. Çalışma başlatıldı ve Dağlık Karabağ'la Azerbaycan'ın iç kesimlerinin demir yoluyla bağlanmasına yönelik çalışmalarında başlatıldığını ifade edelim. Rus barış güçleri de bölgede yerleşti. Güney ve kuzey e, toplam on sekiz üs kurdular ve oraya da son parti artık Rus askerlerinin sevkiyatı devam ediyor Fatih Çimen.